Ben askere gitmeden önce kardeşime ev işlerini öğretiyorum. Bölüm 1.
Ne?
Yapabilir misin? Makinemizi açtık. Ne yapıyorsun? Makine temiz.
Temiz olacaklar beraber. <laughs> Ben askere giderim. <laughs> Sen boş. Tamam, boşalttım.
Al. Hayır, o şekilde değil.
Nasıl koyacağım?
Bak, üzerinde pislikler var. Onu yıkaman lazım.
E ben bunu yıkayacaksam niye çamaşır makinesi aldık?
Bulaşık makinesi. Tamam. Oraya değil. Oraya öyle de değil. Dikey şeklinde koy. Öyle değil. Yatay şekilde. Düzelt onu.
Tamam.
Evet. Şimdi orayı o şekilde değil. Ters çevir. Şunu al. Ters çevir.
Aynısını yaptım.
Onu al. Ters çevir.
Tamam. Bitti mi?
Neyse. Hayır, daha onlar var.
Hepsini yapacak mıyım? Ben gidebilir miyim? Ya ne alaka? Ben niye böyle bir şey yapıyorum şu an? Çekme beni de, istemiyorum. Ben gidiyorum.
Hayır.
Yıkayacak mıyım bunu da?
Evet. Ya sence o
Sığdı.
Bir... Ahmet bak, şımarma.
Onu ellemem, çok kirli. Çok kirli, onu ellemem. Ben gidiyorum.
Çalıştırdın mı?
Nasıl çalıştıracağım?
Tamam, orası doğru. Ne yapıyorsun? Açılmaz o, direkt koyacaksın.
Nasıl bunu koyayım direkt?
Kapalı değil, kapatır mısın?
Bunu mu?
Hayır. Kapat. Evet. Şuna bas. Şuna bas. Evet. Bu kadardı. Bir sonraki işimiz ne olsun? Yorumlarda belirtin.